Herkese selam, ben Ediz. Bugün sizlere beş çarpı beşlik zeka küpünün nasıl çözüldüğünü size öğreteceğim. Öncelikle bu zeka küpünü çözebilmek için üç çarpı üçlük zeka küpünü çözmeyi bilmeniz ve dört çarpı dörtlük zeka küpünü çözmeyi bilmeniz lazım. Ve kötü haber şu ki ben dört çarpı dördü çözmeyi bilmiyorum. Ama üç çarpı üçlük kısma kadar çözmeyi biliyorsanız dört çarpı dördü, beş çarpı beşte hiç sorun yaşamazsınız. Şimdi öncelikle beş çarpı beşte merkezleri oluşturmamız lazım. Mesela beyaz merkez. Zaten şurada merkez var, görüyorsunuz. Yani bu yüzün hangi renk olacağını açıklar. üç çarpı üçteki gibi. Ee, burası da sarı. Yani üç çarpı üçteki gibi merkez yapacağız. Zaten merkezlerimiz var ama daha büyük merkeze ihtiyacımız var. Öncelikle şurada yani beyazda bir ortada çubuk yapmamız lazım. Ve burada bir çubuk parçası gördüm. Yukarı çektim. Anında çubuk oldu. Şimdi şuraya getirmemiz gereken bir çubuk parçası oluşturmamız lazım. Bu aralar nedense dilim dönüyor ama. Şimdi bunu bunun hizasına getirdik. Dur, bunlar zaten direkt ikili olmuş. Yani direkt sadece bunu götürsem mantıklı olur. Bunu ortadan götürdüm ve çubuk oldu. Çubuk parçası. Eğer böyle gereksiz şeyleri istemiyorsanız bu çubuk parçasını yapıp onun üstüne doğru itip kaldırabilirsiniz buradan. Mesela burada bir çubuk parçası varmış. Onu nasıl buraya getireceğim diye soruyorsanız, e, bur- buradaki parça da bozulacağı için bunu böyle kenara çekin. Bunu da kenara çekin. Yukarı çektiğinizde uyuşacak. Yukarı çekin ama bozdunuz. Bunu fark ettiniz. Yani daha az bozulabilmesi için e, çubuk parçasını falan bozabilirsiniz. Yani şöyle. Direkt çubuk par- çubuk oldu. Ben neden çubuk parçası bozuldu dedim ki. Neyse. Bu şimdi oldu. Ama bunu da bozmuş olduk. Şimdi düzeltirken kenara çekip artık buraya denk gelecek bir parçamız yok. Bunu da geri kenara, yani yerimize çekerek yapmış oluyoruz. Sonra bu parça var.
İki defa döndürerek bu hizaya getirmiş oluyoruz. Ekran kalitesi çok kötü olabilir. iki bin dokuzda çekilmiş falan sanmayın, yani böyle eski görünüyor olabilir ekran kalitesi. Yani şu an normalde iki bin yirmi beşte çekiyorum. Nedense ekran kalitesi çok kötü. Evet. Neyse. Şimdi az önce çubuk par-, çubuk vardı ve bunu yukarı çekerek böyle merkezimizi oluşturmuş oluyoruz. Sırada sarı merkez var. Sakın yeşil, kırmızı, mavi ya da turuncuyu yapmayın beyazı yaptıktan sonra. O sarıdan sonra. Şimdi sarı merkezi yapmaya başlayalım. Şimdi burada iki tane merkezlik çubuk parçamız var. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Kaç defa çubuk parçası dedim. Tüm video boyunca. Bu, bu arada bu bir tane seri olacak. Part bir, part iki tarzında falan. Çünkü böyle, e, çok uzun videoları da falan artık sevmemeye başladım. Yani sizin için de böyle partlar falan yapacağım işte. Yani böylece sıkılmadan izleyebilirsiniz bir videoyu. Neyse. Devam edelim. Şimdi bunları nasıl yukarı çekeceğim diye düşünüyorsanız yukarıya çekmeyin daha iyi. Bunu aşağı indirin. İndirelim. Burası bozuldu. Bunu buraya çekelim. Ama burası da bozulacak diyeceksiniz. Ama direkt bu çubuk bozulmuyor. Ve beyazın karşısında olmuş oluyor. Zaten amacımız beyazın karşısında oluşturmak. Sonra başka bir çubuk oluşturalım. Mesela bunu şu ikisiyle denk getireceğim. Şöyle. Oldu. Bir tane çubuk parçası. Artık çizgi demek istiyorum. Bıktım çubuk parçasından. Şimdi bunu oraya nasıl getireceğiz? Çok basit. Döndüreceksin. Sakın ikili döndürmeyin. Hem bu beyazı hem de e, sarıda yaptığınız çizgiyi bozmuş oluyorsunuz. Tekli döndürün ki bozulmasın. Eğer böyle sıkıcı şeylerden, yani gıcık oluyorsanız böyle fazlalıktan, böyle yaparak aşağı ittirebilirsiniz. Şimdi bu bozuldu. O, o zaman olmayan kısmı ile şey yapacaksınız. Ee, olmayan kısmıyla olmayan kısmını beyazın hizasına getirerek aşağı indirerek beyaz hala çözülmüş durumda.
Şimdi bu burada kaldı. Nasıl yapacağım diye soruyorsanız aynı mantık. İndireceksiniz. İki defa ya da bir defa döndürün. Sonra geri çekin. Şimdi ondan sonra bu, bu var. Bir de bu ikisi var. Aa, bu ikisi olmuş. Ee, bunu oraya getirebilirim. Şimdi ortayı döndürerek. Olmadı. O zaman ya bu kısmı döndüreceksiniz ya da bu kısmı döndüreceksiniz. Ben bu kısmı döndürmeyi tercih ettim. Sonra bunu yukarı çekerek çubuk oluştu. Aa şimdi bakın. Olmayan kısma sürükleyerek sarı çözülmüş oldu. Beyaz bozulmuş oldu. Sakın böyle yapmayın. Şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi aynı hizaya getirin burasıyla burasına. Sonra yukarı çekin. Beyaz bozuldu. Farkındayım. Sonra olmayan kısmı beyazın hizasına getirin. İndirin. Sarı da çözülmüş oldu. Beyaz da. Evet. Şu an yedi dakika oldu bile. O zaman bir merkez daha çözelim. Part biri bitirelim. Buraya kadar iyi yaptınız. Tebrik ediyorum. Bu e, biraz zor bir başarı. beş, direkt beş çarpı beşi çözmek de zor. Benim rekorum bile yani on dakika dört saniye. Dünya rekoru yarım dakika düşünün. Ama bunu yapabileceğinize inanıyorum. Şimdi burada zaten parçalar var direkt olarak. Yani bunu or oraya doğru çeksem direkt çubuk oluşmuş oldu. Ondan sonra aa burada da beleşe yani olmuş oldu. O zaman bunu yukarı çekerek, eğer biliyorsunuz ki böyle yapamayız. Şöyle ortayı çeviremeyiz. Ne bozulur ne de yanına gelir. Bir tanesini döndürüp yukarı çıkarmayı da denemeyin. Hem burası bozulmuş olur hem de yani değişik bir T olmuş olur. O yüzden yani çok basit. İkisini de döndürün. Aynı hizaya getirecek şekilde ve anında oldu. Sonra başka bir çizgi yapalım. Bakın çubuk parçası dememeye başladım.
Şimdi bunu buraya getirirken orası bozulacak değil mi? Umursamayın. Getirin. Kenara çekin. Ya da böyle aynı hizaya getirirseniz bakın aynı hizada ya, buraya çekilmiş olacak sadece. Burada olacak bak. Bu iki parçada. Burası da bozulmamış olacak. Ama diyorsanız ki hayır ben burada kalmasını istiyorum. O zaman iki defa döndüreceksiniz. Ve bu hamleyi düzelteceksiniz. Evet. Şimdi bunu buraya getirmek istiyoruz. O yüzden sakın böyle yapmayı denemeyin. Yani iyi şeyler olacağına inanmıyorum. O yüzden böyle bir tane çubuğun bozulmasına izin verin. Yani çubuk, çubuk bozulmuyor zaten. Bakın çubuk parçası demiyorum ha. Ama bu da sayılır burada. Neyse. Bunu oluşturduk. Şimdi buna yukarı ya da aşağı çekersem bir şey fark etmez. Oluştu. Ve bunu iki defa böyle çekerek yeşil, beyaz ve sarıyı oluşturmuş oldunuz. Sonraki partta görüşürüz. Bu da bir başarı. Tebrik ediyorum sizi. Yani bunu yakında çözebileceğinize inanıyorum. Bunu çözmek biraz zor. Evet. Bir kısmı beni birazcık zorluyor diyebilir miyim bilmiyorum ama zorlamıyor aslında beni ama yani şey e, uzun süre çözmeme sebep oluyor. Za yani uzun süre çözemememe. E, biraz uzun sürüyor çözmek. O yüzden bugünün part biri bu. Yarınki videoda görüşürüz. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yeni yeni videolarımdan haberdar olmak için zil tuşuna basabilirsiniz. Görüşürüz.